Biliyor musun buradaki yıldızların birçoğu artık parlamıyorlar, artık yoklar.
Ay Faruk çok tatlısın. Abim bırak elimi.
Ne yapalım, koşalım mı?
Koşmayı deneme vallahi çünkü abimin atletizm madalyaları var.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum, bekleyip göreceğiz. Abi!
Görüşürüz lan.
Abi!
Faik abimin eli çok ağrımış ya. Bak bugün iki tane vurdu buraya, hala ağrıyor. Ama galiba sonra sevdi biliyor musun?
Tabii benim Faik abim çok yufka yüreklidir. Sen iyi ki Yunus abimle karşılaşmamışsın. O bana çok düşkün, beni çok sever. Ama sana ne yapardı bilemiyorum.
Senin bir abin daha mı var yani?
Benim 4 abim var. Biz 5 kardeşiz. En küçükleri benim. Evin prensesiyim diyebiliriz.
Ne güzelmiş.
<laughs> Annemler ondan sonra zor almış beni havuzdan.
Ya canım yarın sabah iş var ya. Kapasak mı telefonu artık?
Ay sen sıkıldın mı yoksa benden? Uyumadan gideriz ne olacak ki? Hem bak sana okuma yazmayı nasıl öğrendim anlatmış mıydım ben?
Aşkım onu da yarın anlatırsın ya. Bak telefon kulağıma yapıştı artık.
Ya aşk olsun ya, öbür kulağını al, mikrofonu al, telefonu. Sen artık beni sevmiyor musun? Faruk ben akşam Bora'yla buluşacağım, haberin olsun.
Nasıl ya? Eski sevgiliyle mi buluşacaksın?
Tabii ne var ki, o benim arkadaşım. Hem ne yani, senle de ayrılsak arkadaş kalacağız, gene dost kalacağız tabii ki. Düşman mı olalım? Hoş bulduk. Ben şu blue cheese soslu antrikotu bir denemek istiyorum.
Blue cheese değil de biz pizza mı söylesek ya? Blue cheese şimdi uzun sürer, pizza daha hızlı.
Uzun sürsün ne olacak canım, yok bizim vaktimiz var. Geçen gün Hülya denemiş, çok methetti. Bence sen de mutlaka ondan al. Evet biz ondan alalım. Tamam. Sevgilim hadi gitmiyor muyuz?
Ya bu sıcakta ayakkabı mı bakılır ya? Lütfen gitmeyelim, evde keyif yapalım hadi ya.
Ya sen beni sevmiyor musun artık?
Ne alaka?
Ağlayayım ama ağlayayım, ağlayayım, ağlayayım.
Tamam hadi kalk. Ya sevgilim akşam sinema mı gitsek ya?
Ay ne iyi dedim var ya, dur hemen Sedat'ı da arayayım ben.
Seyahat mı? Ne alakası var ya? Gel baş başa gidelim seninle güzel.
Olmaz, o benim kankam. Kankamı aramadan hayatta olmaz. Hem bugün sabahtan beri konuşmamıştık, dur bakayım ne yapıyor. Ay Faruk çok sıkıldım ben, daral geldi bana evde. Hadi çıkalım bir şeyler yapalım ya.
Canım daha yeni geldik zaten, çok sıcak dışarısı, lütfen çıkmayalım ya artık.
Niye maç izleyeceksin değil mi?
Vallahi maç izlemeyeceğim ya. Vallahi ne yapıyoruz ki dışarıda? Kafeden kafeye geziyoruz, bir şey yapmıyoruz ki.
Ay sen beni artık hiç sevmiyorsun.
Ya ne alakası var ya?
Canım sen, aa öksürüyorsun.
Yok yok bir şeyim yok ya. Yo vallahi iyiyim ya.
Terli misin? İyi misin bak? Aa bir öksürük şurubu mu getirsem?
Aşkım vallahi bir şeyim yok ya. Ciddi bir şeyim yok ya.
Hapşırıyorsun bak, vitamin eksikliği var sende tabii.
Ya bir şey...
Dur ben vitamin getiriyorum.
Dur bir şeyim yok ya.
Hadi bak sen de benim gibi yapacaksın. Şu dudaklarını uzatsana.
Ya canım ne gerek var, normal çekelim işte ya.
Ay çok şirin oluyor, hadi yap sen de.